Uygur Türklerinin ünlü dolan dans grubu Türkiye'de. T R T'nin davetlisi olarak Türkiye'ye gelen grup danslarıyla Nevruz coşkusuna renk kattı.
Görüntüler Uygur Türklerinin oluşturduğu Dolan Dans grubu üyelerinden. Grup danslarıyla tüm dünyanın beğenisini kazanmıştı. Ve o grup T R T'nin davetiyle Nevruz kutlamaları için Türkiye'de. Atayurt'tan gelen Dolan Dans grubu üyeleri ana yurda ayak basar basmaz T R T Genel Müdürü İbrahim Şahin'i ziyaret etmişti.
Türkiye'de kaldığınız süre içerisinde sizi biraz yoracağız ama e, inşallah çok güzel bir e, ses getirecek yaptığınız gösteriler.
Ve o grup ilk gösterilerini T R T Avaz'ın Nevruz özel programında sergiledi.